Neyse nerelilerse nereli.
Şu an.
Bize ne ya? Biz maçız, hadi bakalım.
Harbi. <laughs> Hadi bakalım.
Woot da hoş geldin. Yıldız geliyor. Oo, yıldız geliyor. <laughs> Ben hemen yine bir ihtiyaç molası maçın
No, oradan çok emin ya. Helal oğlum.
Down B.
başında.
Got the spike. Right there.
Fitinho da bize vursun ya.
Hadi Fitinho.
Geliyorum ben hemen. Civciv sendeyiz.
Çok güzel.
Bana 3 dakika mola.
Tamam tamam. Aa Jrayn. Eyvah çok mis. Ayağına şok olmadı.
One enemy remaining.
Gardi'yi bekleyelim. Oo Sayız ne vurdu ya? İkisini de orada beklemez ama. Ah. İlk pistolümüzü verdik galiba. Tek başlarına kahraman olmasınlar. Başka bir isteğim yok.
Bu arada Woot acaba Cypher mı oynayacak ya EMEA'da?
Blocking sight.
Yoksa tamamen burada deneme öyle deniyor oynuyor mu yani?
Yo. En iyi olma ihtimali ama
Rol değişikliğine giderler mi acaba?
garip komplar oynuyor şu an Heretics.
Heretics'in kadrosu değişmedi değil mi? Aynı oyuncularla oynuyor.
Yok hayır, tamamen aynı kadrolar.
Spike planted.
Nice shot bu arada. Güzel.
O Skyline yemedi de. Oy onu da headshot attı bu arada.
One enemy remaining.
Round 2v2.
Ha.
Ama
Last player standing.
şimdi çok zor ya.
Ama yoksa
Yo, çok zor. Yani oku gelecek birazdan. Post plant'e çıktı. Buraya kadar gittiğini bile beklemeyebilir. Bir de bir mermi. Cino. Kayması var mı Cino'nun? Cino'nun movement'a bak ya. Cino'nun movement delirtiyor şu an. <laughs> Oğlum Cino delirtiyor adamı.
<laughs> bu ne oğlum, bu neonun?
<laughs> Gerçekten delirtiyor ya.
Sadece neon oynasın ya.
Cino. Yani
Bir de gülüyor ya alttan alttan.
turnuvanın final maçında şöyle bir hareket yesem ben gerçekten mental olarak yerle bir olurdum. Acaba Lyda'nın yoru oyununa ne tarz planları nereye gidiyor? Gidiyor. O kadar rahat koşuyor ki. Oy headshot'a bak. Çido göremiyor ya, o yüzden arada.
Görüyorum. Kim demiş göremiyorum diye.
<laughs>
<laughs> Gayet de net görüyorum.
Uzaktan gözün kesmiyordur senin.
One enemy remaining.
Yaşlısın.
Spike down A.
Ne oldu? Kim vurdu ki? Şu an tek alan oyuncu kim?
Team 8.
Onların takımında mı?
Göremiyor ki işte. Boş ver.
Nickini göremedim.
Bizde tek alan oyuncu mu var?
Doğru.
Bozuk yani. Yiğit ne kadar rahat koşuyor.
Doğru cidden. Maşallah nazar değmesin de benim gözler harbi iyi görüyor. Sadece uzakta çok küçük yazıları ayırt edemiyorum çok net.
Yalnız site'daki Skyline'in yerine bakar mısın? Ah!
Spike down C.
Bir vursaydı keşke.
3 vs 3.
O ne? Bak yine bir mermi attım. Saiz beni kudurtuyor ya. Kötü manada. Kötü manada.
Sayız'ın eğimi harbi iyi ya.
Spike planted. My ult's ready.
Ya gözlerim de geriye gitmesinin en büyük sebebi bilgisayar. Bilgisayarda çok vakit geçiriyorum. Hiç gözlük de takmıyorum.
Hep o telefona bakmaktan.
Telefon ve bilgisayar gerçekten öyle.
E şey alsana şu mavi ışık gözlüğü.
Last player standing.
Onu...
Allah Allah.
Cino?
Cino ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Bak bak tepkiye bak Cino'nun.
Baba hareketlere <laughs> Kanka ne vurdum ya diyor.
<laughs> İyisin Cino, iyisin. Dur, şey çok önemli ya. Her çara oynayabilmek, Ranked'da bile olsa denemek çok önemli. Çünkü karşıyı da tahmin edebiliyorsun neler yapabileceğini falan derken cNed entry ile başladı.
Allah.
Ama Lyda'yı düşürdük.
I know exactly where you are.
Aa, Woot oradan yürüyor da.
Lydia'mız düştü.
Artık info geldi. Ah, kötü yakalandı işte.
Ah ya.
Cino bu sefer de buraya geldi bu arada. Cino sürekli haritanın belirli yerlerinde kill alıp gidiyor.
Spike down mid.
Kill alıp gidiyor.
Koşuyor ya.
Eyvah.
Ah ya.
Aha Cino.
Flash attı.
Tara.
One enemy remaining.
Zı.
Last player standing.
Orada yine nasıl iki vurdu oğlum?
1 vs 1. Nice. Güzel. 4-1.
Ben de çiğ köfte alayım evin karşısına. Ah, çok kötü yakalandı timing.
Geçen harita Cino'nun ne yaptığını bir Allah bir Cino biliyordu. Bu maç sadece Allah biliyor. <laughs> Galiba öyle olabilir ya cidden. Bir de ilk haritayı izlemeyenler varsa ilk harita Bind'da da Cino Neon oynamıştı.
Ve çok güzel oynamıştı.
Orada da deli deli hareketler yapıyordu ya.
Ve vuruyordu yani. Bak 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 bak
One enemy remaining.
Aynen Cino, aynen
Cino.
Mid.
öyle.
Artık trole bak bak bak. <laughs> Trole başladı artık.
Muhtemelen şey falan, abi ne vurdu ya falan diyor. O sırada Cino'nun vuruşlar. İzlemesi keyifli oynadı genel olarak. Her vuruşa what the fuck yazıyorlar. Normal normal. Biz de öyle tepki veriyoruz. O da öyle tepki veriyor bu arada. A'yı biz zaten retake oynuyoruz. Güzel. Bir üç ultileri boşa gitti. Bir üç ulti attı Bosside'a.
Yoru ultimiz var. Take'de kullanabileceğimiz bir güzel. Ah, yakalasaydı oradan kill'i. Buterino.
2-0 öndeyiz şu anda Yılmaz.
Yıldız geliyor.
Üçüncü haritadayız.
Yıldız geliyor. Biz buraya nasıl retake atacağız?
Yukarıda yazıyor bak. Gerçi ilk haritayı kaldırmışlar.
Buraya neyle retake atacağız?
Bind'de de 13-9 kazanmıştık. Yoru ultisiyle açtık Yoru ultisini.
I'll handle this.
Info vere vere gidecek şimdi Lyda.
Blokluyor Light'a. Şu an neredeler acaba diye tribe girdiler.
Her şey karıştı ya. Ortalık karıştı.
One enemy remaining.
2 vs 2 o.
Aa. Light'ın da short olduğunu biliyorlar. Süre kalmadı zaten. Hadi alsana ya round'u bir anda. Süre yok ama. Kısa.
NT NT. Süre kalmadı zaten.
Evet. Nasıl kaçıyor? <laughs> Güzel. Sayız ölsün de. Adamın eğimi sıkıntılı çünkü biraz.
Evet, sayı. Pür bir eğimi var ya.
Hem de Sova yani.
Arıyorum, Mehter Marşı dinleteceğim telefon. Acil Limon abla, acil.
Maç sırasında şuradan telefonu açmaya çalıştığını görsem bayağı gülerim. <laughs>
<laughs> Zaten Prag yüzünden de gelemedi ilk iki maça.
Yerseniz bırak yüzünden. Ne yapıyorsun Cino? <laughs>
Merhabalar. Merhabalar.
Hemen diğer chat'e bakalım. <laughs>
One down.
Sinet yazıp çok uzun bir mesaj yazılmış. Ben çok merak ediyorum bunu. Çeviriciye atacağım şimdi.
Last player standing.
Translate.
Hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> Ya Allah'ım.
Aynen canım. Aynen öyle.
Aynen. Bilmiyorum ki ne yazmış.
Normalde burası saldırı haritası. Bizim de kompumuz daha saldırı ağırlıklı bir komp. Neon ve Yoru ile beraber.
They found my wire. Cage trigger.
Savunmada şu an 6-2 önde olmamız çok
Enemy kill.
Aa, bunu bu sefer yemediler.
tatlı. Yok yok.
I know exactly where you
Tamam.
Eagle eye.
Nice shot.
Down C.
Uy.
One enemy remaining.
Senin zamanın Woot.
Hadi Woot. Yaşlıyım.
Bir tane de bela...
Yaşlıyım. Helal oğlum.
Be, adam kalmadı ki.
Piliye baksana ya. Bulduk mu? Ah. Bak bak. <laughs> Kaya kaya tep atıyor bir de ya.
Evet evet. Evet.
Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Olmadı yani. Arada da ama vuramasın değil mi yani?
O kadar da değil evet.
O kadar da değil yani ama Jrayn düştü burada.
Hocam. Yok hocam. Oo.
Woot da düştü.
Nereye yürüyecekler? B'ye yürüyecekler. B'deki aldılar. A'da bir kişinin daha olduğunu biliyorlar çünkü Yoru flash atılmıştı ama Yoru'nun tipi attığını düşünebilirler aslında.
Flavi yani denenir artık bunlar ya. Oyun 7-2 olmuş yani. Denensin. 2-0 öndeyiz. Biraz da işin şovuna kaçmasın mı? Cin artık boku da çıkar mı acaba noktasında şu an.
Spike planted.
Ya denensin ya.
Last player standing.
He?
Şey var, window var ya. Tamam.
Ha, Türkiye 5 böyle yine de kazanabilir.
Bir anda window'a döndün.
Remaining.
Skylen.
Flash'ın var.
Dur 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 dur. Şu an karşısı tribe girdi. Tribe girdi karşısı. Skylen.
Ah be canım ya.
Ah be oğlum. Çok güzel clutch olacak.
Ama çok harbi nice try.
Clutch. Değerlendirilsin.
Mixel.
Hiçbir şey okumadan dümdüz Mixel dedim. Düşünsene. Karşısına ne düştü? Bir İspanyol'un biri var. Duru duru. Mixel.
Mixel'le benim de VS'm var bu arada yani onu da söyleyeyim, bilen bilir. Hatırla chat.
Down A. One enemy remaining.
Yani
Nice shot yazdırdık yani.
bir yerde sınırsız elektrik atan Neon koşuyor.
Çok iyi seks.
Fitinho da bu sırada havada bıçakları böyle tek tek denk getirmeye çalışıyor.
Atmaya çalışıyor.
Last round.
<laughs>
Tamam, bu sefer burayı tek oynayacağız ve yine Yoru ultimiz var. Ama şöyle bir sıkıntı, post plant'te bir breach ulti.
Artık görmeden falan da vuruyor ya.
Cino. Cino ne yapıyorsun?
Ya görmeden hissederek de vuruyor yani.
Hop hop hop.
Hop oradasın.
Şimdi arkaya şarkı marka versenize Cino'nun artık ya.
Aynen öyle Cino. Hop bir anda neredesin? Yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Nereye gitti Cino?
Ama Cino izlemiyoruz
Long'a gitti.
Last player standing.
ki ya. İzlesek ya. <laughs>
Long'da olduğunu da biliyoruz. Hop flash. Eyvah. Bu round bu arada kayıp gibi geliyor bana.
Sayız biraz evet sıkıntılı bir eğim. Ama mermisi bitmedi.
Yarılıyı aldık. Helal Skyler.
Güzel. Derken Skyline one tap.
9-3. Bu arada sen kaçırmış olabilirsin ama bu haritanın pistolünü verdik.
Gracias.
Por favor.
Always biz kazanalım da benim tutmasın yani. Sanki kaç maçı tutturduk ki. Kurtun dostu kurt olur. Au!
Helal.
Nice. Güzel entry.
Yine entry'yi yakaladık. C de bomboş bu arada. C retake oynamak zorunda. Bak duramıyor duramıyor bak. Ne yaptı bu? Ne içip geldi buraya?
<laughs> Bugün ne yemiş Cino'ya soralım ya.
Spike planted.
Ne yemiş ne içmiş bugün. O kesin spordan geldi. Normalde bizim saatimiz maç saati bir saat önceydi. Bir saat ertelendi. Kesin Cino spora gitti geldi.
Ben bir spora gideyim harbiden. Adamlar kendi adamlarına falan sıkmaya başladı şu an. O kadar tripteler.
Bilmiyorum ki röportaja hangi oyuncu gelmek isterse o geliyor ya genelde. Biz söylemiyoruz.
Allah, Cine de öldü.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Cine öldü.
Bir şey yok. Smoke'ları yok, zaman az.
One enemy remaining.
Aa, biliyorlar Wood'un orada olduğunu.
Last player standing.
İyisin Woot.
Wood vermezsin. Çözmeye devam. Ne yapıyor oğlum adam?
Nice, nice.
Çözmeye devam ediyor. Bırakmadı ya sayısı.
Yaralamak zorunda. Başka çaresi yok ki, zaman yok.
Evet.
Türkiye Nations. Abi kazanıyorsak ne yapalım yani? Durun daha kazanmadık ama geçen sene şampiyon olduk.
Cino'ya bak.
Bu ne yapıyor?
Cino'ya bak. Ya sen var ya iğrenç bir adamsın ya.
Ne yapıyor? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Yani CSI'de gelip orada geziyor ya.
Böyle yeni hesap açarsın Valo'da da böyle ilk oyun sana hiç oyun bilmeyen böyle koştura koştura öylesine oyunu öyle bir oyun oynuyor şu an. Geziniyor. Hiçbir şey düşünmeden.
Acaba ne yazıyorlar? Çok merak ediyorum ya.
Sen o chat'i okuyorsun değil mi? Oturdun fokuslandın.
Evet.
<laughs>
Last player standing.
Bizden biri gitti bak. First mesaj. Easy game for Türkiye. <laughs>
Harbi ya Cino'ya laubalilik edit lazım. Bizim laubalilik diye Cino'nun.
Harbi net.
I'm out of here.
3 olan kazanıyor. 2-0 öndeyiz.
Şu an düşünüyorlar acaba Cino girdi mi içeri? Oka bak, oka bak Sayız. C'ye ok at. Adamlar 5 kişiler şu an C'de. Öyle bir gerginlik vermişiz.
Hoş geldin. Aleykümselam.
There.
Ana yayın yok ya. Yani benim yayınım var. Bir de Mixer yayında İspanya tarafından. Başka yayın yok. Ha, bilmiyorum başka elçilerden final maçını izleyen var mıdır diğer ülkelerin elçisi ama zannetmiyorum. Ana yayın yok. Elçiler yayın yapıyor.
Spike planted.
Yemedi flash'ı. 5 vs 4 ama iki kişinin canı çok az. <laughs> Zinet'e bak, mermileri nasıl dojluyor orada.
O da yemedi mermiyi orada. <laughs>
Duramıyor ki yerinde. 12-3. Flawless.
Bitirelim. Hoca bitir.
Tertemiz. Beni ne çok buluttunuz ya.
Ya bir de bu Spike Nations İspanyol değil mi?
Evet.
Çağırmayacaklar bir daha çünkü.
Ay olur mu öyle canım?
<laughs> Seneye Çiğdem sen elçisin ama Türk oyuncu seçemezsin.
Ama biz kazanmayalım. Ben de almam ya seneye muhtemelen. Seneye değiştirirler. 2 sene üst üste olduk. Seneye artık sen, ben sana misafir ha.
Mixel de 2 senedir oluyor.
Ama Mixel yani adam 10K izleniyor.
Aa, Mixel ya.
Ama elçilikte luzun yok. Doğru. Nice shot. Şu iki Skyline.
Oo, biz harbiden şu an kaleciyi oynatmaya başladık biz ya.
I know exactly where you
Geliyor. Geliyor. Yıldız geliyor. <laughs> Aynen Cürdür, ben de alıyorum.
Ha, tamam durun.
Spike planted.
Ay alamıyorum.
Last player standing.
Aldım. Bitir.
Attacker.
Türkiye, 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 şampiyon Türkiye.
3-0. Yorulmadık. Kolaydı. Basitti.
Au!